Çocuk Masalları kanalımıza hoş geldiniz. Masalımıza başlamadan önce sağ alttaki butona tıklayarak kanalımıza abone olmayı ve bu masalı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkanıza yaslanın, hayal dünyasının kapılarını açın ve masalımızın tadını çıkarın. Herkese iyi seyirler dileriz. Güneş ışıkları ormanın üzerinde parıldarken, yaprakların arasından süzülen ışık huzmeleri toprağa dans eden desenler çiziyordu. İşte bu ormanın kalbinde, herkese güven veren ve cesaretiyle tanınan kocaman yelesi altın gibi parlayan bir kral yaşardı. O, ormanın kralı aslandı. Onu gören bütün hayvanlar, hem saygıyla eğilir, hem de kendilerini güvende hissederdi. Çünkü o sadece güçlü değildi, aynı zamanda adaletliydi. Zayıfı korur, korkanı cesaretlendirir, haksızlığa asla göz yummazdı. Bir sabah ormanda huzursuzluk başladı. Gökyüzünde kara bulutlar dolaşıyor, rüzgar uğultulu esiyor, hayvanların yüreklerine bir korku düşüyordu. Ormanın derinliklerinden kötü niyetli bir sürünün yaklaştığı haberi geldi. Bu sürü, ormanın düzenini bozmak, yuvaları dağıtmak ve korku saçmak için geliyordu. Küçük hayvanlar titreyerek yuvalarına saklandı, kuşlar ağaç dallarına konup sessizce kanatlarını topladı, tavşanlar deliklerinden başını çıkaramaz oldu. Ormanın kralı aslan, bu korkuyu hissettiğinde yüksek bir kayanın üzerine çıktı. Gözleri ufku taradı, yelesi rüzgarla dalgalandı. Güçlü bir kükreme ile bütün ormana seslendi. Onun sesi dağlardan yankılandı, ağaçların gövdelerinde titreşim bıraktı. Bu ses, ormanın her köşesine cesaret taşıdı. Kral Aslan yalnız değildi. Ormandaki bütün canlılar ona güveniyor ve kalpten inanıyordu. Gökteki kuşlar, toprağın altında yaşayan böcekler, ağaçların arasında dolaşan sincaplar, hatta derelerde yaşayan balıklar bile onun varlığıyla huzur buluyordu. Kötülüğe karşı durmak için herkes hazırdı. Ama onları bir araya getirecek güç, kralın yüreğindeki kararlılıktı. Gece olduğunda orman sessizleşti. Fakat Kral Aslan, uyumak yerine ayağa kalktı ve karanlığa baktı. O an ay ışığı onun yelesine vuruyor, adeta parıldamasını sağlıyordu. Derin bir nefes aldı ve kalbinde tek bir düşünceyi taşıdı. Bu orman hepimizin yuvası. Burası barış ve dostlukla dolu kalmalı. Sabah olduğunda, kötü sürü ormanın sınırına dayandı. Gözlerinde hırs, adımlarında kötülük vardı. Onlar yaklaşırken, Kral Aslan öne çıktı. Yelesi rüzgarda dalgalandı, bakışları kararlıydı. Ağır adımlarla ilerledi, her adımı toprağı titretiyordu. Ormandaki diğer hayvanlar da yavaşça onun arkasında toplandı. Kimi küçücük bir serçe, kimi çevik bir ceylan, kimi de minik bir fareydi. Her biri farklıydı ama yürekleri aynı amaç için çarpıyordu. Kötü sürü, ormana adım atar atmaz tuhaf bir şey hissetti. Çünkü karşılarında sadece bir aslan değil, birlik olmuş koca bir orman vardı.
Kuşlar gökyüzünde daireler çiziyor, kanatlarıyla gölgeler oluşturuyordu. Küçük böcekler toprağı kımıldatıyor, dallar hışırdıyor, tavşanlar hızla koşup yolları kapatıyordu. Herkes, krallarının yanında saf tutmuştu. Tam o anda Kral Aslan kükredi. Öyle bir kükremeydi ki dağlardan yankılandı. Gökyüzündeki bulutlar bile dağılır gibi oldu. Kötü sürü korkudan geri adım attı. Fakat Kral Aslan orada durmadı. Cesur adımlarla öne atıldı. Gözlerini kötülüğe dikti ve onlara şu mesajı verdi: Bu orman barışın ve dostluğun yuvasıdır. Burada kötülüğe yer yok. Kötü sürü, aslanın kararlılığını ve ormanın birleşmiş gücünü görünce daha fazla dayanamadı. Korkuyla geri çekildiler, geldikleri dağların ardına doğru kaçıp kayboldular. Onların ayak sesleri uzaklaştığında ormanda yeniden sessizlik oldu. Ama bu kez sessizlik korkudan değil, huzurdandı. Kral Aslan kayanın üzerine çıktı. Onun etrafında bütün hayvanlar toplandı. Her biri sevinçle bağırıyor, mutlulukla zıplıyor, gökyüzünde şarkılar söylüyordu. Aslan gözlerini kapadı, derin bir nefes aldı ve kalbinden geçen sözleri dile getirdi. Unutmayın, gerçek güç yalnızca pençelerde ya da kükremelerde değildir. Gerçek güç, birlik olduğumuzda ortaya çıkar. Kalplerimizi birleştirdiğimizde hiçbir kötülük bizi yenemez. O günden sonra ormanda barış ve mutluluk yeniden hakim oldu. Kuşlar şarkılarını daha neşeli söyledi. Dereler daha berrak aktı, ağaçlar daha gürültülü yaprak salladı. Ve hayvanlar her sabah uyandıklarında, ormanın kralı aslanın varlığıyla güven içinde yaşamaya devam etti. Onun adı, cesareti ve adaleti, ormanda nesilden nesile anlatılan bir efsane oldu. Ve orman, dostluğun ve cesaretin sembolü olarak sonsuza kadar yaşadı. Masalımız burada sona erdi. Umarız keyifle dinlemişsinizdir. Yeni masallarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.